Karanlık Lord sunar. Selam dostlarım, bugün sizlerle birlikte baskın yapıyoruz.
Godzilla.
Single look at my rap sheet when attracts these people. It's my peeps.
Bak dinle önce.
The with a catchy jiggle, I stack chips.
Sen dinle. Chat. Sen dinle. Ben değil.
You better got a
Ben biliyorum zaten. Bak.
Fill 'em with the venom and eliminate them. Other ones I'm intimate them. I don't wanna hurt them, but I did them in a fit of rage. I'm murdering again. Nobody will evade 'em. Finna kill 'em and done with the fucking bodies in a lake, obliterating everything incinerator. Renegade 'em, make anybody who want it with the pin and frame. Don't nobody want it, but they're gonna get. Feel like I'm mentally ill until a killer be killed.
Şimdi baskın.
Aha.
Arkadaşlar doluluk masına geldim. Şöyle teke basıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben e, ne yapsam ne yapsam. Şöyle güvenlik merkezi.
Baskını, baskını severim.
Sonra arkadaşlar
Dur söyle yazayım, baskını severim.
e,
Baskını severim.
Önce kendimi, kendimi aldım ben. Sizi alacağım. Oh. Alın be kardeşim. Sevap kazanmaya çalışıyorum. Oh, bir sürü kişi olduk be kardeşim. İsteyen varsa beklesin bir maç. Dilek maçı kaybedeceğim. Zaten kaybediyorum da kaybediyorum. Alacağım bir maç bitsin be kardeş. Kapatma ya. Hmm. Bırakın kapat. Kapat ne? Neyi kapatayım? Neyi kapatayım? Bir hesabım sekiz bin, diğeri yayını kapatma. Diğeri on üç bin.
Gerçekten
Şu az olan bir tane daha var aslında, dört bin. Hemen alıyorum.
La. Yine hangi hesaplara girdik be kardeş? Ya bir git vallahi alacağım be kardeş vallahi. Allah çarpsın alacağım bak, Allah çarpsın. Ben on beş. Ne yapayım? Kardeşim kod ne? Ya bir gidin be kardeşim. Hmm, illa ağzınıza mı vurayım?
Şey. Daha dene. Tamam deniyorum. Yani e, D İdris e, Gmail yaz. İdris yazsana. Kod doğru, koda bakıp yazarım da sen şey yaz Gmail'ini. Tamam. Abicim koda bir tane daha bak. Hemen ekle yani bak çünkü yine de yapabilenler olur. Hemen olur. Olur. Hemen hemen. Ha, yazdım Gmail'e Murat Yasir İdris. Bu mu? Çabuk dene. sıfır altmış altı beş yüz seksen. Ağacım yanlış İdris. Ağacım yanlış İdris. Yani bu yanlış bir şey olabilir zaten. Çabuk dene. Başka bak gelen oldu mu sana? Kod. Ya nasıl yani? Yanlış ya. Abim valla başka hesabım varsa istersen başka hesap ver. Ondan al, onu alayım. Kafa yayını neden? Birazdan zaten ben kupa da kasacağım.
İdris Kılıç bir iyi yapmışsın. Abicim sen vallahi da şeye benziyorsun lan. Bu hesap şeyli falan olmasın, kilitli. Yani çünkü kilitli bir hesaba benziyor benim gözümde. Yapayım. F B at yopmail nokta mal nokta com. İbrahim Pro aa, kodu söyler misin? Bana alsana özelden atacağım. Ha, bir dakika koda bakacağım. Tamam alırım. Bana alsana özelden atacağım. Alırım. Ee, mırı alırım. Ver. Çalacak. Abicim çalmıyor. <laughs> Ne olursunuz bak iki tane bile kodum kaldı. Onları da vereyim bitsin bu video. Sonra da gireyim kupa biraz kasayım. Nizami'nin de odaya girdi. Şifresi ne? Gmail'e gelen işte. Bilmiyorum ben. Neden kapayım yani? Al. Altı. Ee, o zaman de e, Gmail'ini yaz. Mırı e, yüzsüz yüzsüz e, mırı yüzsüz e, Gmail'ini yaz. Abicim özelden diyor. Bu ne lan? Bu ne kodu abi? Bana alacan mı? Muhammed. Muhammed istersen sen de yaz. Kim hemen yazarsa onu alacağım. Zaten iki kişi kaldı. Ekranı kapat. Neden kapatayım? Zaten orada yazılanlar görünüyor. Görünüyor. Ekranı kapat yazmış. Zaten orada yazdıkların görünecek. Muhammed hemen yazdı. Sana alıyor Muhammed. Muhammed ee, Altay yedi sekiz altmış dört, üç yüz otuz. Bu neydi? Of.
Ay, ne söylemedim.
Muhammed, e, kodu söyler misin? Sen de alırsan bir kişi kalıyor. Of. Babayev, e, bana hesap verebilir misin? Abicim vallahi de ben kendim hesap aktarıyorum. Sen benden hesap istiyorsun. Hesap çekilişi olacak. İçinde Crow var. İstersen oraya gel. Orada veririz. Yani kazansan veririz. İki tane hesap var. Biri biraz zayıf. Bir de tam güçlü bir hesap. Crow falan var. Live polisi ben non life polisi bana ne? <laughs> Abicim ee, bana Gmail'i veren kodu söyler misin? Muhammed kodu söyler misin? Abicim bana ne no life polisi? Abicim kapat, bana ne?
Hani böyle tarzı ben. Yani çok tatlı oldu.
Kapat kapat. Abicim yenile yenile bak Muhammed. Daha dene lütfen, hesap çok güzel vereceğim de bitsin. Sen bitti biliyorsun deme. Sen bitin biliyorsun deme. Sen bitin biliyorsun. Abicim normal polisi sen çık git. Ben böylelerine inanmıyorum. Yani sen normal polisiysen şu anda sen neden yirmi birsin? Muhammed e, Ayrıca başka isteyen varsa desin. İdris. Ee, benden az önce isteyen kimse desin. Abicim o zaman Gmail, Gmail. İdris e, Gmail yazsana. Yok, mailleri yapmıyorum diyeyim benim. Şimdi başlığı ya da yayını kapat. Kapatmıyorum. Al sana vereceğim lan. Tamam versene. Yok Gmail, yok yok. Abicim yazdım hemen yayının kodu da İdris. Evet. Kodu söyle de çabuk ol. Tamam çabuk olurum. Hemen yaz. Bak. İdris hemen. Ee, abicim bak olmadı olmadı. Uf. Olmuyor. İbrahim ne? Ne istiyor? Ne on altı?
Abi bir gelsene. Abi bir gelsene.
Ee, sen nerede kalıyorsun İdris?
Abi bir gelsene.
Onu söyle, yani o yerle de farkı var. Ee, İbrahim kanka oda oluştur geleyim işte hesabı vereceğim.
Şimdi seninle şunu yapacağız.
Tamam oda oluşturayım. Ee, hangi hesapta oluştursam ki? Ee, bekle. Ee, oda oluşturuyorum. Bizim dibimde oluşturuyorum. Kim isterse yazsın, hesap çalmıyor.
Abi.
Hayır çalmıyor.
Abi bir gelsene.
Ne oldu ki?
Abi bir gel.
Abicim oda oluşturdum.
Abi bir gelsene.
Ee,
Abi şöyle bir şey yapacağız, gel.
bak oluşturdum. Takım kodu bu. Kod ile katıldan katılırsın.
Bak. Bunu yapacağız, tamam mı?
Kim?
Abi gel.
Ee, neydi? Ee, bana hesap vermek isteyen İbrahim Pro, bir dakika bekle, tam bekliyorum.
Aman
Sen gel hemen. Sesimi duyursan da oraya e, sesini duyuyorum yaz, tamam mı?
Ben de şirin.
Osman Cazım. Bekliyorum. İbrahim Pro. Ee, isteyen de gelsin başka. Gerçekten engelleyen diye. Aliyev Yuva. Ee, abicim bu sen misin? Bize hesap vermek isteyen yazsana bir tane. İbrahim sen misin? O zaman çıktım. Yeniden oluşturdum. Hemen yeniden gel ne olur. Başkaları gelip giriyor. İbrahim hemen hemen biraz ne olur. Başkaları geliyor. Başkaları geliyor. Kalıyorum öyle öyle. Sen de de bu ne? Biraz saçma ama gerçek. Abicim sen de e, birazcık bekle bir tane Leon. Sen misin? Sen sen İbrahim. İbrahim sen misin? Bu kim? Oha lan, üç tane daha var. Verir.
Bu da tamam.
Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sakın hesabınızı kasıyorum veya yüz yetmiş taş veya Brawl Pass alanlara inanmayın. Bu sizin hesap çalmanıza hem de ban yemenize yol açar. Hesap paylaşmak Supercell yasalarına aykırıdır.